Ah kızım gelmedin bana yardıma kızım diyeyim bari.
Genç yeri burası. Heh, öyle de.
Yardıma gelmedin. Seni çok istedim ben. Gel be kızım gel sen de bir kere buraya. Benim gibi olmadan gel.
Heh, İnşallah.
Evet.
Değil mi?
Genç gelmek lazım değil mi?
Gençliğe gel.
Genç yeri burası de.
Ya.
Biz gelemedik.
Buna şükür ama bak hiç olmasın.
Ne yapalım, çıktık gördük işte bu kadar.
Buna şükür. Sen gene bu yaşta maşallah böyle ödüm koptu düşeceksin diye.
Yapma uğraştım işte.
Allah Allah içim
Emekli emekliye çıktım.
Ya emekli emek.
Bu şey bile zor geldi. Bu inmek şimdi zor geldi. Emeklemek daha iyi geldi.
İnmesi daha zor evet. Yavaş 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 aman aman gözünü seveyim yavaş.
Ne yapalım?
ürperdi sen öyle konuş.
Ne yapayım? Gencecik gelsinler. Bizim gibi olunca çok zor oluyor. Bak ben gelemeyeceğim.
Allah.
İnşallah böyle bir şey olurdu. Buraya çıkılmasa da arabayla falan gidilir ama. Sağlıklı olur. Amin. Yani. Olsun ne güzel bak.
Ee, çıkmışsın geri dönüyor. Allah kabul etsin.
Amin. Amin gidiyoruz işte bakalım çok az kaldı. İnme oraya.
İnişe geçmişsin gayrı o düz gider korkma.
Ah.
Kıyılardan kıyılardan git.
Burada yukarı, yukarı, yukarı çıkmak daha bile kolay geldi bana bu.
Tutunarak tutunarak.
Daha zor oldu inmek. Olsun.
Hayırlısı olsun. Allah kabul etsin.
Olsun indik ya bu kadar. Düşmeden, başımız gözümüz yarılmadan taşlar. Gittik geldik işte çok şükür hamdolsun.
Amin.
Allah'ım. Görsün gençler bak nasıl oluyor. Gelsinler erken. Çok zor.
Sen şimdi bu kenardan inemezsin, o kenardan.
He, dur.
Evet buradan gel.
Dur o tarafa gidelim şimdi bak.
Gel.
Şuraya. Hı. Ah güzel. Kızın görsün.